Kahraman şehidimiz unutulmadı. Şehadetinin 4. yıl dönümünde kabri başında anıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'ta bölücü terör örgütüne yönelik düzenlediği Pençe Şimşek Harekatı'nda 14 Mayıs 2021 günü şehit olan uzman onbaşı Yasin Özdamar, şehadetinin 4. yılında kabri başında anıldı. Baba Ocağı Gelendost ilçesine bağlı Çaltı köyünde düzenlenen anma programına şehit ailesi başta olmak üzere Isparta Valisi Abdullah Erin, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Ahmet Aşık, Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı Ali Savcı, daire müdürleri, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşları yöneticileri katıldı. Programda aziz şehidimiz için Mevlid-i Şerif okutuldu.
آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات الخوف والجوع ونقص من الأموال.
Dualar edildi.
Aziz şehidimiz Yasin Özdamar evladımızın yanındayız. Onu yalnız bırakmıyoruz.
Isparta Valisi Abdullah Erin, şehidimizin kabrine karanfil bıraktı. Mevlid programının ardından Vali Erin, şehit ailesiyle yakından ilgilenerek sohbet etti.
Sana hayırlı yolculuklar.
Size de sayın valim.
Okula gitmedin mi?
Valim, Allah hayırlı yolculuk versin.